Evet, ilk iş günümüz hayırlı ve de uğurlu olsun.
Sağ olun müdür bey, sağ olun.
Gerizekalı, ne müdür bey be, müdür hanım diyeceksin bana, saçma saçma konuşma.
Ay iyi tamam neyse. Dur, oyalama beni. 8 eksi böl 6, 5'i de ekle.
Ne yapıyorsun sen ha? Ne hesaplıyorsun?
Kızım, emekliliğimizi hesaplamaya çalışıyorum.
Aa, daha işin ilk gününden ya. Dur birazcık ya, bir iki hafta geçsin gideriz bababişkomda. Emekliliğimizi isteriz yani.
Birdenbire ne fark ettim Simsim biliyor musun? Bu insanlar çok saf kızım, çok.
Niye?
Dikkat ettin mi? Yaşlanınca emekli oluyorlar.
Aa, doğru diyorsun ya. Benim de bütün tanıdığım emeklilerin hepsi yaşlı ihtiyar.
Çünkü akıl edemiyorlar kızım erken emekliye ayrılmayı.
Neyse neyse sen şimdi bırak bu hesap kitap işlerini kızım. Bizim daha önemli işlerimiz var.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Öncelikle babamın gözünde Kemal'i öyle bir düşüreceğiz, öyle bir düşüreceğiz ki. Gerekirse Kemal bu şirketi zarara sokacak, tamam mı? Öyle bir hale getireceğim ki Kemal'i. Eninde sonunda babam Kemal'i işten... Ne yapacak? İşten. Ne yapacak babam Kemal'i işten?
Ay, çay mı söylesem?
Ya var ya sen nasıl bir insansın ya? Vallahi senin eline kadem tazminatını vereceğim, yollayacağım vallahi ya. Aa.
Ne yapayım? Yani benim iş tecrübem falan yok. İlk günden böyle hatalar yapabilirim. Gayet normal yani.
Allah Allah. Kızım sen bizim işe girme amacımızı unuttun ya. Bizim işe girme amacımız neydi? Ha neydi? Kemal'i bu işten attırmak. Kemal'in başına çorap örmek.
Al işte, al. Ne yapıyorum ben?
Hayret bir şey. Her şeyi yanlış anlıyorsun ya. Her şeyi yanlış anlıyorsun. Üf, neyse istemiyorum senden akıl fikri ya. Ben kendim şey yapacağım yani. Ah, ay kendi kendime kaldığım anda buldum vallahi, fikrim geldi. Kemal'in bilgisayarına gireceğim. Kemal'in bilgisayarına girdikten sonra her şey ardı ardına gelecek.
Ha, Kemal'ım.
Merhaba efendim.
Kemal'cığım, şimdi beni iyi dinleyin. Bu şeyler vardı ya hani zayıflatmak için giyilen giysiler neydi o?
Anlamadım.
Ya hani insanı zayıflatıyor ya giydiği zaman bir giysiler var. Neydi?
Ya aşortman var, şort var, korse var.
Hayır ya. Evet şimdi bu kadınlar böyle memişleri falan hani basenleri masenleri inceltmek için kullanılan şeyler mi acaba?
Tamam, onlar.
Bak Kemal, şimdi Hong Kong'daki ajantadan bir haber aldım. Bu malları üreten yeni bir firma çıkmış ortaya.
Ha öyle mi?
Öyle öyle sürüyor.
Evet sürüyor, hem de nasıl biliyor musun? Bu firma piyasaya bu malları yarı fiyatına sürecekmiş Kemal. Hesap ettim, kitap ettim. Eğer bir an önce biz bu işi bağlarsak, siparişi verirsek müthiş bir kâr ederiz. Bu sipariş ettiğimiz sağlıklı şeyler vardı ya, onun yanına bunu da ilave edelim.
O zaman efendim ben şimdi diyorum ki önden bir böyle kontrol amaçlı ufak bir sipariş vereyim. Baktık tutuyor, sonra devamını söyleriz.
Küçük düşünme Kemal. Küçük düşünme. Ticarette küçük düşünülmez. Hesap ettim, kitap ettim diyorum ya. Çok para kazanacağız. Rakiplerimiz bizden önce girmeden piyasaya, biz bu sayede bir an önce gireceğiz ve bütün piyasayı avucumuzun içine alacağız. Hemen siparişi veriyorsun, bankaya da ödeme talimatı çekiyorsun ve bu işi bitiriyoruz Kemal. Yüklü bir miktar sipariş et. 1 milyon dolarlık bir yatırım yapıyoruz bu işe. Küçük düşünme Kemal.
İyi ama efendim yani daha yeni bir firma.
Çabuk hareket etmeliyiz Kemal. Bu işte bir servet kazanacağız. Bir an önce bu işe başlamamız lazım. Hemen bankaya talimat ver, ödeme yapılsın ve biz de para kazanmaya başlayalım. Küçük düşünme, küçük düşünme. Küçük düşünmek yok Kemal. Ver siparişi.
Ver siparişi gitsin canım. Küçük şeysini düşünüp duruyorsun. Sipariş ver Kemal.
Karışma lan sen tip.
Kemal Bey, o siparişi vereceksiniz. Hulusi babam söylediyse verilecek o sipariş. O kadar basit. Siz daha mı iyi biliyorsunuz ya Hulusi babamdan ha?
Bunalttın beni be, bunalttın. Vallahi bunalttın beni. Allah canımı alsın bunalttın, kafanı gözünü kıracağım şimdi ha.
Allah Allah, Allah Allah.
Otur şuraya.
Lütfen verin siparişi.
Demek babam için bu sipariş çok önemli. Bakalım bu işi beceremeyince babam sana ne diyecek Kemal Efendi?
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.